Evet, Trabzonspor'da gelen transferler bir yana, Nwakaeme yine ağırlığını koymuş durumda performansıyla birlikte. Volkan, senle başlayayım.
Fenerbahçe ile aynı saatte olduğu için ve görevli olduğum için Trabzonspor maçının 90 dakikasını izleyemediğimi söyleyerek başlamak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani mümkün olduğunca geniş bir şekilde izlemeye çalıştım ama onu da belirteyim. Yani gece maçın tekrarı oluyor.
<clears throat> Birazdan özetleri biz de getireceğiz ekrana.
Bir de şu var Volkan, en de keyif aldığımız takım diyebiliriz şampiyon oynayan takımlarda izlemesi.
Ya şu güzel, hani pozisyon vermedim mesela Malatya maçı.
Evet.
Verdi. Gol yemedi mi? Yedi. Ama maçlarını izlemesi çok keyifli bir takım.
Kesinlikle.
Ya bir de yani şey güzel. Goller çok şık oluyor. Gerçi en son Nwakaeme'nin attığı bir önceki maçta attığı gol mesela. Hani böyle gelişine zımba gibi vurdu.
Sivasspor maçını söylüyorsun.
Sivasspor maçındaki.
Olumsuz sonuç da söyleyeyim Volkan. Galatasaray PSV'ye 5-1 kaybetti. Futbol bizi üzdü skordan ziyade.
Evet.
Evet.
Roma'ya 3-0 kaybettin. Futbol gayet
Aynen.
Yine o maçta da Nwakaeme'nin Sivas maçında attığı o gole benzer bir şut Hamşik'ten gelmişti.
1-0 iken gayet pozisyon.
Aynen öyle.
Aynı şekilde gol
Aynen öyle.
Trabzon'daki maçı düşünelim.
olabilecek bir şut.
1-1 iken Nwakaeme %100 kaçırdı. 2-1 iken Vitor Hugo. Yani Mourinho bile artık destek veriyor, öyle söyleyelim.
Evet, evet, kesinlikle.
Ya açıkçası şunu söyleyeyim. Ön tarafı en zengin takım.
Evet.
Yani bu kişiye göre değişir tabii ama
Zenginliği haricinde o zenginliği futbola dökebilmiş bir takım.
skora dökebilmiş takım.
Skora, evet.
Daha da önemlisi. Yani Gervinho'yu bu ligde çok rahat tutabilecek kaç tane takım var. Yani rakip sol bekleri gözümün önüne getiriyorum. Çok problem yaşatacak bir oyuncu. Yani hadi büyük takımları dışarıda tutalım. Onlar bir şekilde hani kontrollü maç oluyor iki takım arasında. Ama Gervinho, Alex Teixeira için ne söylediysem benzerini söylerim.
Evet.
Sizin için direkt kilidi açan, sorunu çözen, takımınız sıkıştı diyelim, baskı yedi, topu verin, alsın out çizgisine kadar gitsin, bütün rakibi peşinden koştursun. Rakibi geri koşmaya zorlasın, 11 kişiyi birden yorsun. Yani böyle avantajları var. Yani skorerliğinin, işte üretkenliğinin dışında o dribbling özelliği 90 dakika boyunca. Elbette yaşı dolayısıyla biraz hız ve devamlılık kaybetmiş olabilir ama halen bu ligde fark yaratabilecek özellikleri olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Orta alandaki yetenek havuzundan bahsetmeye zaten gerek yok. Bakasetas, Marek Hamšík ikilisinin üretkenliği. Yani çok rahat gole gidiyor olmak. Mesela bu gol dahi tamam belki kaleci hatası, Okan'ın hatası diyebilirsin ama ortanın kalitesine bakar mısın?
Ben sana başka şey söyleyeyim Volkan. Benim hatırladığım bu sezonki 3. Nwakaeme kornerden. Trabzonspor'un bir hazırlık maçında Aspor vermişti. Sanki Kasımpaşa olabilir. Bir maçta da yine ön direkte attı böyle bir gol.
Ümraniye maçı.
Ümraniye mi?
Duran toptan bir takım için duran toptan bulduğu gol sayısı artıyorsa geçen sezon oranla, geçen sezonlar oranla ki artıyor.
İzlediğim için 3. gol.
Şampiyonluk habercisidir. Onu söyleyeyim. Futbol elbette işte estetik, güzellik, akan oyun vesaire bunlar gerçek, bunlar güzellikler bizim konuştuğumuz ama futbol büyük ölçüde duran toplarda çözülen bir oyundur. Özellikle son 10 yılda korkunç bir şekilde duran topların gole dönme oranı arttı ve gollerin duran toptan gelen gol sayısı korkunç seviyede arttı istatistiklerde.
İtalya uzatmaya duran topla götürmedi mi finale?
Aynen öyle. Yani duran top
Beşiktaş Vida geçen sene.
Evet.
ve şu da belli. Hani oyuncu kalitesi ayrı. Zaten hani bambaşka çehre değiştirdi Trabzonspor. Bu ayrı. Ama mesela duran toptan atılan gollerdeki ben planlara, setlere bakıyorum. Yani çok net bir teknik adam elinin değdiği de aşikar.
Başakşehir'de de bunu bizi göstermişti.
Evet.
Abdullah Avcı'nın da zaten kariyerinde en iyi dönemi oluyor şu anda. Bu da çok önemli. En başarılı dönemi oluyor.
Evet. Ve
Deplasmanda hiç yenilmediler benim bildiğim Abdullah Hoca ile geçen sezondan dahil.
bravo, doğru.
Vitor Hugo duran toplarda ciddi bir silah. Bu kadar olumlu konuşuyoruz. Bir olumsuzluktan da bahsedelim. Nasıl Beşiktaş'ta artı 3 diyorduk. Trabzonspor'da da artı 3, yani Abdullah Hoca'nın elinde olsa hazırlık maçlarında 9 yabancıyla çıktı.
Evet.
Muhtemelen bir kalede Uğurcan. Onun dışı her bölge yabancı olur. Yani Siopis'i kullanamayacak şimdi bu yüzden.
Ya Uğurcan'ın dışında iki tane daha kullanmak zorundasın. Biri Berat olacak kesin.
Berat ve İsmail.
Berat ve İsmail oluyor ağırlıklı olarak.
İsmail, işte Abdülkadir Parmak,
Ben normalde
Zaman zaman Ömür.
Serkan Hasan, Abdülkadir Ömür.
Dorukhan döndüğünde Dorukhan belki bir şekilde kendine yer bulacak.
Ömür. Ya benim oyum Siopis olurdu Volkan orada 6 numarada.
Ya hiç tartışmasız 10 yabancı ile oynarsın. Ya şu an sol
Tabii.
Evet.
beki yok. Trondsen'i oynattı.
Devşirme Bruno Peres yap ya da devşirme.
Eray Bey yazmış. <laughs> Lütfen Trabzonspor'a söyleyin, Caner'i alsınlar. Yoksa sol kanadımız kırık olacak bu sene demiş. Özellikle orada sol bek bölgesinde evet ciddi sıkıntı var.
Eray Bey miydi? Fenerbahçeli bir dostu, arkadaşı varsa bir de ona bir sorsun bakalım. O ne diyecek Caner Erkin transferiyle ilgili? <laughs> Ya Fenerbahçeliler de şikayet ediyordu mesela geçen sezon Caner'den.
Abdullah Hoca'nın Beşiktaş kariyeri.
Evet.
Ya kardeşim sol bek sen sol bek gibi oyna. Hani defansif olarak da şu işini yap. Tamam iyisin, hoşsun hücumda da sol bek ol önce.
Ki Trabzonspor'un da defansif bir özellikle bir sol beke ihtiyacı var orada. Yani
Ama Eray Bey'e ben şöyle katılıyorum Volkan. Yani Caner Erkin, Umut Meraş'la İsmail Köybaşı'ndan hücum anlamında çok daha önde. Ama tabii Abdullah Hoca'nın da Beşiktaş kariyerini düşünelim. Abdullah Hoca'nın Beşiktaş kariyerinin en anlaşamadığı oyuncuların başında geliyordu Caner.
Eray Bey'e bir tavsiyem daha var.
evet.
Trabzon-Fenerbahçe maçında geçen sezon sol bek kim oynamış baksın.
Kimdi?
Atilla Salay oynadı.
Ha, evet doğru ya.
Yani
Bekit'e oynatmıştı Erol Bulut.
Caner elbette Umut Meraş için söylediklerimin benzerini söylüyorum. Türk oyuncu havuzu mecbursun, bulunduracaksın. İyi seçeneklerden bir tanesidir.
Evet ama ben yine tekrar ediyorum, Trabzonspor'un ihtiyacı çok ofansif özellikli bir bek oyuncusu değil orada bence. Biraz daha defansa destek sağlayacak.
Dengeli Bruno, çünkü Bruno Peres'in
Çünkü çok fazla oradan atak yiyor.
Bruno Peres'in hücum yönü daha iyi yani. İki kanadının bir dengeli olacak.
Evet. Evet, evet.
Trabzonspor'un ofansif herhangi bir şeye ihtiyacı yok zaten şu anda.
Evet işte o yüzden orada asıl sıkıntı defansif özellikli bir oyuncu aradığı için ama İsmail'in de hatalarını çok gördük o bölgede.
<laughs> Yani
O yüzden sıkıntı yaşayabilir.
ya bilmiyorum, içeriden altyapıdan işte bir Faruk konuşuluyor. Geçen sezon bir maçta görev
Faruk Can.
Evet.
yapmıştı. Belki içeriden altyapıdan çözülebilir veya İsmail'in işte bir şekilde güçlenmesi, performansını arttırması suretiyle bu sorun çözülebilir ama ya her takım yaşayacak ya.
Şimdi Uğur Çiftçi yazmış izleyicimiz ama Uğur Çiftçi de yani transferinin yapılması programın başında konuştuk.
Uğur Çiftçi Sivasspor'un demirbaşı.
Kolay değil. Evet.
Ya oturduğunuz zaman masaya birkaç milyon eurodan açılacak o masa yani. O pazarlık.
Bir de Uğur Çiftçi mesela İsmail Köybaşı'ndan falan daha genç yaş olarak.
Tabii.
91-92 biliyorum ben yani 30 değil 92'li olabilir.
Konya'daydı Alper en son. Hala orada mı bilmiyorum. Alper mesela bir seçenek olabilir. Hani fena oynamadı. Alper Uludağ.
Alper Uludağ Trabzon'da oynadı bu arada, öyle hatırlıyorum.
Oynadı evet.
Şimdi Trabzonspor'un oyununu övüyorsunuz ama çok gol yedi diye bir yorum yapılmış.
İki gol yedi ya.
Yani Avrupa maçlarına örnek veriyor.
Ama şöyle Molde ile 3-3 bitti bir maç mesela.
Avrupa maçlarına örnek veriyor.
Ha.
Ya şu var, Abdullah Hoca biraz da çizgisi dışına çıkıyor ya şimdi. Abdullah Hoca daha emniyetli oynatan, tırnak içinde futbolu çok keyif vermeyen bir hocaydı. Başakşehir özelinde sonuç alıyordu.
Ama zaten biz de şu an bunu konuşuyoruz. Defansta sıkıntı.
Trabzonspor'da daha farklı bir profile büründü. Bence doğrusunu yaptı. Hani o şehirle, camiayla bütünleşmek defansta olacak artık. O her noktada mükemmel olamazsınız.
Evet, zaten bu kadar sol bek konusunu konuşma sebebimiz de gol yeme sebeplerinin başında gelmesi.
Ya ligde çok problem yaşarlar mı? Emin değilim. Ha tabii takımlar oturduktan sonra, şimdi bak ben Fenerbahçe Ligi anlatırken üçlü savunma vesaire derken daha takımların oturmadığının da altını çizeyim. Yani bu milli ara 4, 5, 6. hafta. Bütün transferler bitecek. Trabzonspor'u da Fenerbahçe'yi de hatta Beşiktaş'ı da bu kadar belli olmasına rağmen Beşiktaş en net takımlardan bir tanesi. Hepsiyle ilgili çok daha net fikirlerimiz olacak. Ama bugün itibariyle söylüyorum ben. 3 tane maç oynadı hepsi. Hepsi 3'er tane maç oynadı.
Evet.
Maçını izlemesi en keyif veren takım Trabzonspor.
Kesinlikle.
Trabzonspor bu ligi alır götürür 20 puan fark yapar filan kimse diyemez.
Özellikle o lig haftalar sıkıştığında Trabzonspor izleyicimizin bahsettiği çok gol yiyor dediği takım savunması konusunda zafiyet yaşarsa problem olabilir ilerleyen dönemde. Ama bugünün konusu mu?
Ki şampiyonluğa oynadığı sezon da yani gol atmada sıkıntı çekmiyordu.
Bir avantajını daha vurgulayayım. Bir tabii
Sörloth'u vardı ama öne geçtiği maçlarda
Benzer durum.
30 puan.
sonra tutamıyordu
Tutamıyordu. Bravo.
Ama bir ayrıntıyı verelim.
skoru.
Bence bu önemli. Beşiktaş 6 Şampiyonlar Ligi maçı, Fenerbahçe ve Galatasaray 6 Avrupa Ligi maçı oynayacak. Trabzonspor tek kulvar.
Trabzonspor'un
Bence bu ciddi avantaj.
Ve bu Ocak ayına kadar değil mi?
evet.
Bu çok önemli.
Ocak ayına kadar 6 tane fazla maç yapacaksın. Zaten lig fikstürü daha fazla.
Toplayabildiği kadar puan toplamaya çalışacak Abdullah Avcı. Şimdi oynanan maçın hikayesi ile ilgili bir video yayınladı Trabzonspor resmi hesabından. O videoyu bir izleyelim.